Arkadaşlar, benim adım Kral Hüso Kral ve bugün ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Sen nasıl müzik indirebilirsiniz? Diyorum. Her siz bunu YouTube'a giriyorsunuz ya. Ee, vay ya. Yok abicim, öyle olmaz ya. Yani, orada ama internetsiz ve güzel bir video. Ben sildim, bir daha yüklüyorum. Bir de görün diye bir de. Play Store nerede? Ay. Arkadaşlar ya, o kadar emek veriyorum yani videolarıma. Bir like atın, bir video beğenin. Ne olsun arkadaşlar ya. Bir de abone olun ya. Özür bakın ne M yani. Adı M Y T müzik, bak şimdi M Y T Müzik Müzik, hadi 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 bu. Ama yani şarkıları internette yüklüyor. Erobi bütün yani gidelim, gidelim. İşte öyle giden şarkı var ya. Oha lan. Çok hızlı yüklenmeye başlamış. O şarkının adı Majnun Namudum. Majnun Namodam. Anladınız mı? Yok arkadaşlar, yanlış anlamayın. Alkış alkış. Şaka mı? Hadi be kardeş. Hadi. Joker öldü. Efendim? İrem? Efendim? Ne oldu? Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar ben bir geleyim dur. Bir dakika arkadaşlar. Ben geliyorum, hocam videoyu kapatmıyorum. İki dakika olmuş, tövbe selam ya. Şey işte yani <laughs> bir şey istiyor. Geliyorum hemen. Ay. Oh. İlanlar geldi de bize sevgilim çaktırmaya. Ne? Bir şey yok, bir şey yok. Sinirlenmiyorum. Sesini vereceğim. Konuşmuyor, utanıyorum.
Ne olmuş abi? Sistem.
Bir uşak babası biz kovalayalım. Güzel olsun. Güzel olsun. Bir adam daha fazla.
Arkadaşlar böyle ne Estağfurullah. Tamam tamam. Oturacak mı? Arkadaş. Evet, senin sen sen konuşsana. Geldi. Ay ay yanlışlıkla. Beni duymadınız arkadaşlar. Ben hadi bye. Neden? Ben gidiyorum. Eve mi? Ya ananın. Sana ne ya? Sevgilim artık inanın sevgilim. Ne oldu? Sevgilim işte ya. Ne? Bir şey demedim. Allah! Allah! Abi ya. Hadi bakayım. Devam ediyoruz. Ondan sonra Maj Gö Mar Mar Ay, özür dilerim. Ya Up, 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 up. Ve sonra şarkıyı şarkıyı bitireceğim. on on dakika oluyor, kapatacağım. Arkadaşlar dinleyecek arkadaşlar. Mayam sabure, maya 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 sabure. Hadi bakalım arkadaşlar, bay bay. Oğlum kızdı. Göt açılmadı. Muna muna bat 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 party kumu put bat put. Gir şu müziklere bakayım.
Bir like alınca göstereceğim. Yüzümü görmek istiyorsanız yarısını görebilirsiniz. Bizden değil ha. Sileyim. <laughs> Bu arada üç tane kedim var. Üç, bir adı Boncuk, bir adı Minnoş, bir adı hmm, Kral neydi lan benim adı? Ne koysam birinin adını? E, birinin, birinin adı da Pamuş. <laughs> İşte onu belki gösterebilirim yakında. Kameradan ama ya. Şimdi çekmeyi bilmiyorum. Kamera yazıyor ya bakın arkadaşlar şurada. Kamera. Buradan videoyu çekeceğim. Ondan sonra videoyu açacağım, bu videoyu. Buraya geleceğim. Buradan başlatacağım. Siz burada izleyeceksiniz benim videomu. <laughs> Gördüğümüz yüzünü. Yok kadar like tak başa gitti amına. Şaka, like için oynamıyorum ben bunları. Mıydı kanlı ya. Para için oynasam. Para için oynasam kanka. Böyle yaptım ha, böyle. Böyle diyor abi, yapma abi. Abi ben yapmadım ama kaç. on iki dakika oldu lan. Aa. İrem Su gelsene. İrem Su. Dur amına. İrem Su. İrem Su kız. İrem Su. Ne oldu be? Videoyu kapatıyorum. İyi mi?